Enis Kirazoglu <clears throat> abim benim. Hadi bakalım abi, bu önemli olay abi.
Biliyorsunuz abi geçtiğimiz hafta Rockstar GTA 6'nın ertelendiğini duyurdu. Mayıs ayında çıkması planlanan oyun artık 19 Kasım 2026 tarihine çıkacak ama mevzu bu değil ya.
Duyurdu. Allah belalarını vermesin. Ne oldu? Heh.
Bu zaten her yerde paylaşıldı. Asıl mevzu bu oyun niye ertelendi kardeşim? İlk akla gelen şey abi oyunla alakalı yapılacak şeylerin yetişmemesi, bu yüzden de oyunu ertelemeye karar vermeleri.
Birileri geldi, yine delireceğim abi. Bu adamlar buraya niye geliyor? Alo. Merhabalar.
Bu aslında hepimizin direkt aklına gelen mevzu. Fakat sonrasında bir şey oldu ve insanlar dedi ki acaba erteleme sebebi başka bir şey mi? Tabi bir de bu videomuzda Süper Kasım var abi.
Veri sızıntısı olayları.
İtopya'da Süper Kasım indirimleri var, ona da değineceğiz. Abi Rockstar tam bu erteleme haberinin olduğu dönemde 34 tane çalışanını veri sızdırdığından dolayı işten çıkarttı.
<coughs> Tamam.
Şimdi mevzuya bakınca diyorsun ki aman Allah'ım büyük skandal. Rockstar en doğru hareket yapmış, Rockstar helal olsun hemen tespit etmişler falan filan. Çünkü biliyorsunuz abi Rockstar bundan birkaç yıl önce bir veri sızıntısı sebebiyle başını ağrıtmıştı. Oyunla alakalı aşağı yukarı bir saatlik yapım sürecine dair videolar çıkmıştı falan böyle ve büyük skandal olmuştu. Yine öyle bir şey mi olacak acaba derken abi Rockstar erkenden önlemini alıp bu duruma son verdi. Millet de okey dedi. Fakat sonrasında kovulan çalışanların arkadaşları dedi ki hayır mevzu öyle değil. Rockstar bu 34 kişiyi kovdu çünkü sendikalaşıyorlardı. Biz de dedik ki hayda işler karıştı. Hatırlamayanlar için hatırlatayım abi. Bundan birkaç yıl önce Rockstar'ın çalışma koşullarıyla alakalı skandal bir makale yayınlanmıştı. Makaleyi yayınlayan kişi Jason Schreier abi sağlam kaynaklara sahip bir yurt dışındaki basın abimizdir ve kendisi Rockstar departmandaki farklı insanlarla konuşup oradaki çalışma koşullarının ne kadar kötü olduğuna dair bir makale yayınlayınca Rockstar da oyun dünyasının en büyük firmalardan biri olunca abi bu iş çok büyük ses getirdi. Hatta Rockstar bununla alakalı bir açıklama bile yaptı böyle yarım ağız da olsa. Hani biz durumun böyle olduğunun farkında değildik. Çalışanlara daha iyi bir ortam sunmak için elimizden geleni yapacağız. Çok ciddi değişiklikler yapacağız gibi haberler sızıyordu. İlerleyen yıllarda abi Rockstar hakikaten bununla alakalı gerçekten bir şey yapmış gibi duruyordu. Çünkü şirkette uzun yıllardır çalışan insanlar şöyle diyordu yani RDR2 geliştirirken bizim anamız ağladı. Hakikaten Red Dead Redemption 2 geliştirme sürecinde yani çok büyük ter döktük. İnanılmaz mesai saatlerine çalışmak zorunda kaldık. Şu anda GTA 6'yı geliştiriyoruz ve aynı durum kesinlikle söz konusu değil. İşler çok daha iyi gidiyor Rockstar'da diye. Ancak o zamanlar GTA 6'nın çıkması daha çok vardı. Şimdi oyun stüdyolarında şöyle bir durum vardır abi. Oyun geliştirmesinin erken aşamalarında hatta orta aşamalarında da insanlar çok ağır mesai yapmak zorunda kalmazlar. Çünkü plan program bellidir, ona uyarak gidersin. Asıl ağır mesai yapılacağı zaman, öyle ekstra mesai saatlerinde çalışılacağı zaman oyunun çıkmasına az kalan zamandır. Yani GTA 6 için ne zaman? Bu zamanlar. Sanırsam Rockstar tarafından işler biraz kızışmaya başladığı için abi çalışanların bir kısmı da haklarını korumak istemiş. Ve Rockstar'ın UK stüdyosunda abi bir sendikalaşma operasyonu başlamış aslında. Şimdi İngiltere'de abi oyun sektörüne çalışanları örgütleyen ilk sendika var. Independent Workers diye. Ve bu sendikada abi Rockstar içerisinde bir sendika kurulması için harekete geçmiş. Çalışanların da bir kısmı bu mevzuya sıcak bakmış olacak ki abi hakikaten bu iş böyle pozitif bir noktaya gitmeye başlamış. Tabi bu sendikanın abi yönetim nezdinde ciddiye alınması için, hani resmi bir sendika haline gelmesi için çalışanların %10'u gibi bir sayıya ulaşması gerekiyormuş. Bu da aşağı yukarı 200 kişilik bir insan ediyor. İşte Rockstar'da ismini vermek istemeyen gizli bir çalışan da biz ona John diyelim. John da diyor ki kardeşim diyor biz tam 200 kişiye ulaştık diyor. Ondan sonrasında diyor Rockstar 34 kişiyi bir anda işten çıkarttı. Ve işten çıkartma sebebi olarak da Rockstar sözcüsü dedi ki bu işten çıkarttığımız insanlar şirketin gizli bilgilerini abi dışarıda forumlarda paylaşıyordu dedi.
Oğlum flash belli atıp mı gösteriyorsunuz ya? Bunu nasıl sızdırıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Arkadaşımı arıyorsun kanka. GTA 6'yı arıyoruz. Bir görüntülü arada
Abi.
Yok.
iki tane veri vereyim sana.
Biraz öyle veri değil de hani şey biraz burada şeye sığınmış.
Ne yapıyorlar oğlum?
Açığa sığınmışlar. Bak izle anlarsın.
Yani ağır bir suistimal var. Bu çok ciddi bir suç dedi. John da diyor ki hayır kardeşim, bu insanlar bunu yapmıyordu. Bunu bahane yapıyorlar ama asıl sebep şu diyor. Bizim diyor Rockstar sendikamız içinde diyor bir Discord grubumuz var diyor. Ve bu Discord grubu özel bir Discord grubu. Biz burada diyor hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz, çalışma koşulları nasıl iyileştirebiliriz diye konuşuyorduk diyor. Bunu bahane göstererek sanki biz böyle şirketle alakalı çok gizli bir şeyleri ortaya çıkarıyormuşuz gibi yaparak bu 34 kişiyi kovdular diyor. Ve bu 34 kişi arasında şirkette yıllardır çalışan insanlar da var diyor. Biri işte diyor yeni bebeği olmuş, bir tanesi hastalıkla mücadele ediyor, bir tanesi yeni eve geçmiş vesaire vesaire.
Allah Allah.
Herkesin diyor meşgalesi var diyor ve geliyorlar bunlar diyor pat diye çıkarıyorlar diyor. Hatta bir başka çalışan, ona da Mark diyelim yani. Oyunun erteleme sebeplerinden bir tanesinde bu olduğunu söylüyor ki ben çok zannetmiyorum olacağını. Ama böyle demesinin sebebi büyük ihtimalle hani insanları, oyuncuları da arkasına almak. Çünkü Rockstar'la alakalı bir şeyde oyuncuları yanına çekmek biraz zor. Çünkü insanlar Rockstar'ın yaptığı oyunları seviyorlar. Rockstar'daki çalışma koşulları kötü diye GTA 6'yı boykot edecek insan bulmakta zorlanacaklarını biliyorlar. Ve bu durumda onları biraz korkutuyor bence. Çünkü bu John da benzer bir şey söylüyor yani. Rockstar bakın bunu yapıyor, bizim sendikalaşmamızı engelliyor ve insanlar buna ses çıkartmıyor. Rockstar da çıkartmayacaklarını bildiği için yarın çok daha rahat yapacak. Ve bunun da geleceğini hiçbir çalışan görmemiş yani. Bir sabah işte HR bu Discord <coughs> grubunda takılanlardan bir tanesini çağırıyor. Yani çok kibarca çağırıyor yani. Gelebilir misin, seninle bir şey konuşacağız vesaire diye. Hani HR tatlılığı vardır ya. HR dediğim insan kaynakları. Bu da gidiyor hani ne oldu falan diye. Sonra bir zarf veriyorlar. <laughs> Hani teşekkürler ama biz çıkışını verdik diyorlar ve gönderiyorlar. Tabii herkes şok yani. Bir ara eylem falan da yapıldı. Belki görmüşsünüz, internette bazı fotoğraflar falan çıktı. Ama bu işten çıkartmaların <laughs> ardından bu insanlar, yani bu sendikaya girmek isteyen diğer insanlar da ses çıkartmaktan korkar hale geldi.
Age Darkness canım benim, hoş geldin yavrum. HG merhabalar.
John diyor ki ya biz diyor kovulan insanlarla birebir dışarıda görüşmekten bile çekiniyoruz diyor.
Birinci yayınla birlikte. Merhaba canım.
Çünkü onlarla yaftalanıp kovulabiliriz diyor. Bizim amacımız diyor abi daha böyle mutlu, sağlıklı bir çalışma ortamı yaratmaktı sendikayla beraber. Şu anda diyor insanların diyor hepsi diyor içeride korkuyor diyor. Mutsuzlar diyor. Moraller yere çöktü diyor. Sendika da bu arada bu duruma çok tepkili yani. Onlar da haklarını büyük ihtimalle mahkemede arayacaklardır. Çünkü onlar adına da kötü bir izlenim ya bu. Bu arada bu durumun direkt İngiltere işçi yasalarına aykırı olduğunu söylüyorlar ki aykırı hakikaten. Yani Rockstar bu sendikadan dolayı işten çıkartmış olsaydı kendilerince direkt haksız oluyorlardı yani. Ama Rockstar'a göre abi Discord'da bilgi paylaşıldığı için kovulduklarından ötürü
Kanka ne yapıyor? Ekran mı açıyorlardı birbirlerine? Oğlum zaten yani o oda ya public server değildir ya.
Kanka ne söylersen söyle ama fark etmez ki.
Priv server değil mi oğlum ya burası?
Yani şirketin değil ya. Direkt şeye sayılıyor. Oraya birini de alabilirler. Yani oraya ne yazsa mesela ben bugün yani işte şu işi yapmayacağım. Erken çıkacağım yazsa bile bu işle alakalı bir şey yine.
Rockstar şu anda haklı. Bunun iş hukukunda bir tanımı da var yani işte.
Yine bilgi oluyor.
Ağır kusurlu bilmem ne mi ne. Türkiye'de olan mevzu. Şimdi dersen ki sence ne olacak abi? Ben mevzuda Rockstar'ın başının ağrıyacağını düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir durum olmuş olabilir gerçekten de. Şimdi Discord'da 200 kişi var. Sendika için toplanmışlar. Okey. Ama Discord Rockstar'ın Discord'u değil. Dışarıdan bir Discord ve bu çalışanlar şirkette yaptıkları işlerle
Kanka bu 200 kişi Discord'da 2 dakika bırakıp alt tab atıp bence LoL, Valorant falan bilmem ne takılırken yakalandılar bunlar.
Bence de. Bence de.
Bence de.
Bir yeni bir güncelleme geldi.
Onun ekibi o.
Gelin kanka yeni sete bakalım falan dedi. Bir yakalandı kanka.
Arka taraftandaki gerisi bir tane de kunduz vardı içerisinde. OBS kaydı aldı gönderdi. Bu mevzu bu abi.
Bir şeyler yazmışlardır. Ya biri şunu yazmış olabilir. Geçen bilmem ne bitireceğim diye 12 saat mesai yaptım. Abi işte geçen hafta geldi patron bana şöyle şöyle dedi. Ben bununla uğraşabilir miyim falan hani. Bilmem ne bana Jason'ın modellemesini daha iyi yap dedi. Kardeşim ben işte o benim görevim değil işte Lisa'nın görevi. Şimdi sen her ne kadar bir şey paylaşmak istememiş olsan bile abi teknik olarak bir şey paylaşıyorsun ya. Rockstar bunu bahane edip hani kılıfını değiştirip yani avukatlar daha iyi bilecektir. Mevzuyu gerçekten böyle veri sızıntısı olayına dayandırıp öyle kovmuş olabilir ki Rockstar'ın büyük ihtimalle avukat, hukuk birimi falan bunu çoktan araştırmıştır.
Evet, onu biliyorum ya. Fake bir tane trailer vardı.
Yani velhasıl Rockstar büyük ihtimalle sendikadan dolayı kovdu bu insanları, fakat kovarken gösterdiği buldukları sebepler büyük ihtimalle mahkeme tarafından kabul edilecek ve Rockstar'ın dediği gibi olay kapanacak. Bu tabii benim mastermind hukuk bilgime dayanarak <laughs> yaptığım çıkarım yani, yoksa bir halt bildiğim falan yok. Peki oyun bu yüzden mi ertelendi? Hayır abi, bu yüzden ertelenmedi. Tahmin ettiğimiz şeyden ertelendi. Oyunu cilalamak istiyorlar. Hem şirket yetkilileri bunu söylüyor hem de içeriden gelen farklı kaynaklar da yani hani anonim kaynaklar da bunu doğruluyor. Şimdi söylenene göre abi GTA 6 aslında bitmiş bir oyun. Yani içerik anlamında bitirmişler oyunu. İlk görevden olacak, son görevden olacak, hikaye akışı nasıl olacak falan bunların hepsi okey abi. Tas tamam duruyor orada. Fakat Rockstar devasa bir açık dünya oyunu yaptığı için ve bir sürü denklem olduğu için işin içerisinde bunları olabildiğince temiz halde sunmak istiyor. Yani hatalı çıkalım, eksik çıkalım, bilmem ne çıkalım falan filan bir durum olmasını istemedikleri
Oğlum Cyberpunk'ın ilk sahnesinde bir tane adam beni yarrağımı kafama vura vura öldürmüştü ya. Ben bu oyunu hala daha hatırlıyorum kanka, üzerime koştur kanka.
Böyle bir şey yok. Nasıl ya?
Kerhaneye gittim ben bu oyunda. Kerhane misali bir yer vardı.
Niye?
Kafama dumbbell attı orospu evladı, öldürdü. Küçücük böyle 5 kilo bir dumbbell attı ya adam içeri. Hey, what's up? Is that you? Adamla iletişime böyle E'ye bastım, kafama dumbbell vurarak öldürdüler yani beni burada.
için ekstra süre kullanıp ekstra erteleme sayesinde oyunu çok daha iyi hale
Cyberpunk ilk çıktığında ben 20 kere falan katmanın aşağısına düşmüştüm ya.
getirip çok daha temiz çalışan bir hale getirip salacaklar. Tabii bunlar bu arada resmi bilgilerdir, onun altını çizeyim yani. Yani güvenilir olduğu düşünülen kaynaklardan gelen bilgiler. Çok fazla resmi bilgi almanın imkanı yok. Yani böyle direkt bilgi almak da çok zor. Çünkü Rockstar'da şöyle bir durum var abi. Çalışanların birçoğu oyunun final versiyonunu görmemiş bile. Çünkü abi çalışanları çok net departmanlara ayırmışlar. Mesela
Elemanın sorduğu soruya bak. Bak kadın karakterleri yol kenarında ki kadınlarını arabayı alabileceğiz mi acaba? Oğlum adam sana o kadar büyük bir dünya vaat ediyor ki.
Çok mantıklı.
Bak o kadar büyük bir dünya vaat ediyor ki Rockstar 6. Diyor ki 6'da. Gerçek hayatta ne yapıyorsan yap. Aynısını burada da yapacaksın. O gördüğün plugin olarak yaptığın bütün evlerin içerisine girebileceksin. Rolsel olarak bir karakter canlandırmak istiyorsan sıfırdan hepsini yapacaksın. Bir de sana denizin içerisinde bir dünya vaat ediyorum. Senin tek sorduğun soru düdük öttürdüğün hayat kadını gelip iki posta sikip devam edebilir miyim? Ya bak çok yanlış soru. Bir sürü soru sorman gerekiyor oğlum. Daha neler yapılır anladın mı?
Bunlar kendi oyun motorunu çıkardı değil mi?
Yani evet, sırf onun için GTA 6 için galiba bir oyun motoru sıfırdan bambaşka bir oyun motoru yapılmıştı. Onu hatırlıyorum.
Bir de ya falan 300
atıyorum abi oyunu
Benim
milyon dolar mı ne harcamışlardı sanki.
Ya yani bu baya...
1060 kaldırır mı bunu?
Kanka 1060 açar ya. Açar kanka.
Boruları yapan bir birim varsa görsel tarafta, o oyunla
Açar ama sadece.
Yazıyı görürsün.
alakalı diğer tarafta ne oluyor bilmiyorum.
<laughs>
Açar. Client'i görürsün.
Bu yüzden de içeriden bilgi almak aşırı kolay bir şey değil yani.
Client'i görürsen falan.
Fakat söylenen şey oyunun 2027 ertelenmesinin çok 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 zor bir ihtimal olduğu. Çünkü oyunun çoktan bitti ve ekstra süreyle beraber çok temiz bir oyun çıkartmak istedikleri ki bunu Rockstar gerçekten GTA 5'te de bence çok iyi yaptı. RDR2'de de iyi yaptı. Ya bu oyunların ilk çıktıkları versiyonları gerçekten temiz versiyonlar. Yani bayağı iyi çalışıyorlardı. GTA 4'te onu yapamamışlardı bu arada. GTA 4 bayağı sıkıntılı çıkmıştı. Ama GTA 5 ve Red Dead Redemption 2'de onu yaptıkları için GTA
Ben bu arada GTA 4'ün GTA 5'ten hala daha iyi olduğunu savunuyorum ya. GTA 4'ün fizik motoru benim çok daha hoşuma gidiyordu yani. Ben GTA 5 tamamdır, böyle daha da aydınlık bir atmosferi vardı ama GTA 4 çok daha iyiydi ya benim için.
6'da da ben olabildiğince hatasız böyle süper çalışan bir oyun yapmaya çalışacaklarını düşünüyorum.
Çok hoşuma gidiyordu.
Bu arada bölüyorum ama galiba oda da sorun var ya.
Artık PlayStation 6'da mı oynanır? PlayStation 5
Ne gibi?
O da çöküyor gibi.
Bura mı çöküyor?
Nasıl?
Evet.
Yo.
Ha evet, o ben de fark ettim onu da arada oluyor ya şu an. Genel o galiba.
Nasıl çöküyor?
Biri
Geneldir ya o.
Ben de senin odan çöküyor sandım.
konuşunca ses gidiyor, bir şey oluyor.
Ben de senin
Yo yo.
Pro'da mı oynanır? Nerede oynanır bilmiyorum.
odan çöküyor sandım, Allah çarpsın.
Göreceğiz yani. Bak şimdi çok enteresan bir şey daha söyleyeceğim. Adını vermek istemeyen bir arkadaşımız bana mail atmış abi. Adı Ali olsun, atıyorum şu an. Birleşik Krallık'tan severek izliyorum. Sıkı bir takipçim demiş. Birkaç günde İskoçya'nın başkenti olan Edinburgh gezmeye geldim ve buraya gelmişken de Rockstar'ın belki de en iyi stüdyosu olan Rockstar North'u görmeye gittim diyor. Hafta sonu abi stüdyonun yakınlarında dolaşmış, girip çıkan insanlara bakmış. <laughs> Benim gördüğüm kadarıyla diyor Rockstar'ın başına bela olan çalışma saatleri bayağı bir azalmış diyor. Çünkü hafta sonu stüdyoya giren insan sayısı çok azdı demiş. Hatta bir ara <laughs> orada çalışan biri sigara molasına çıkmış, dayanamamış, sormuş. Hafta sonu çok çalışan var mı diye. <laughs> Adam habercilik yapmış oğlum. <laughs> O demiş ki yok ya ofisin aşağı yukarı %10'u burada şu an demiş. Bana bir de fotoğraf çekmiş. Bak öğlen 5'te çekmiş fotoğrafları. Havanın kararmasına bakma diyor. Hava burada çok erken kararıyor diyor. Bildiğiniz şu anda Rockstar
Kanka uyuyorlar, partiliyorlar. Bak kanka oyunu çıkartın bak kanka, bak bir sene ver. Bak oğlum bir şeyler yapın lan. Oğlum bir şeyler yapın bak, bizim canımızı sıkmayın kanka, bak burada ordu bekliyor kanka. Gerçekten böyle Yüzüklerin Efendisi'nde hobbitler burada. Yani elfler burada, orklar burada, kapıda bekliyor insanlar. Bak oğlum çalışın lan kanka, şunu çıkartın lan.
North'tan canlı
Lan bu sene burada çıkacaktı ya.
Sen yayında oynayacaksın değil mi abi?
Oynayacağım tabii oğlum ya. Oynamaz mıyım? Tabii oynayacağım.
muhabirimizle size bilgi aktarıyoruz kardeşim.
Beraber oynayak abi.
Kendisine teşekkür ediyorum. Abi GTA 6 ile alakalı devamlı bir şeyler çıkıyor diyorsun ama ne yapalım kardeşim, çıkıyor ve her çıkan şey de büyük olay yaratıyor yani. Şimdi oyun dünyasında GTA 6'nın yanına yaklaşabilen ikinci bir marka yok yani merak açısından.
Bekletmede bir pazarlama taktiği. Alo.
Gelelim Süper Kasım fırsatlarına abi. İndirimler şu an İtopya'da devam ediyor. Daha önce bahsetmiştim sizlere 3-23 Kasım tarihleri arasında İtopya'da Süper Kasım dönemi başlıyor. Yani her kategoride notebook, ekran kartı, işlemci fark etmez. İndirimler var. İster mağazaya gelip kendiniz bakabilirsiniz abi. İsterseniz web sitesi üzerinden böyle tıklayıp böyle teker teker kontrol edebilirsiniz ki linki zaten mobile geliyor.
Ha. Burası.
Evet yani hakikaten duyunca böyle oha lan bu gelebilir mi mobile dedim ama gelebiliyormuş. Netflix altında da yayınlanacak bu arada yani orada zaten haber oldu en başta.
Ney?
Netflix'in yayınlayacağı oyunlar arasında gözüktü.
RDR mi?
Sonrasında Rockstar'la doğruladı. Evet, Red Dead Redemption 1 mobile gelecek dedi. Aynı zamanda PlayStation 5 ve Xbox Series X'e de gelecek.
Oo.
Yeni nesil konsola da gelecek ama update'li olarak gelmeyecek abi.
Nasıl entegre edeceğiniz oğlum koca hikayeyi?
Aynı oyun resmi olarak orada oynanabilir halde olacak. İnsanların çoğu bekliyordu zaten böyle artık oynayabileceğimiz bir şekilde getirin şu oyunları yeni nesil konsollara diye. Hiçbir update yapmadan çat diye getirmeleri de Rockstar'ın bu tarz şeylere ne kadar önem <laughs> verdiğini gösteriyor.
Herifler eski oyunlarla hiç uğraşmıyorlar ya. Bir de mobile gelme mevzusu da çok enteresan geldi. Hani hangi telefonda nasıl çalışacak artık onu göreceğiz çıktığı zaman ama <laughs> bir şey demiş ekran görüntülerine. Sanki demiş fake bir reklam gibi demiş ekran <laughs> görüntüleri. Hakikaten öyle yani, insan bakınca inanamıyor ya. Böyle sahte mobil oyun reklamları var ya, onlar gibi bir hissiyat veriyor
Bak bak geldi yine eşşoğlu eşek geldi. Ya ben bu var ya bu karakterin reklamlarının var götünü sikeyim ya ben bu aptalların. Şu var ya PR tarafındaki adamın uyuzluğunun olayı ne biliyorum. Bilerek böyle eksiye gidiyor. Ben gerizekalıyım hani ben aptalım. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Ama sen benden kat kat daha iyi bir oyuncusun. Sen bunu indirip benden kat kat daha iyi oynarsın. Sen al bunu indir dermiş gibi sırf o bait atıyor şerefsiz.
Ben indirip oynuyorum bunları, sarıyor.
Ben sadece kazananları indiriyorum.
Ben bir tane görmedim. <laughs> Burada çarpı 10'a gireni görmedim mesela. Bir kere böyle artı 2'leri aldığını görmedim.
Ben bir tane gördüm, onu indirdim.
Böyle de olmuyor bu arada.
Direkt indirdim gördüm onu.
Bu oyunlar böyle olmuyor kanka. Çok büyük bait atıyorlar.
sana. Hikayeli oyunlar yürüyor. Bak çok güzel bir haber daha vereyim. Take-Two yani bu GTA yapan Rockstar'ın çatı firması aslında, biliyorsunuz yakın zamanda Mafya'yı çıkartmıştı ve hani çok değişik eleştiriler de almıştı Türkiye'den de dünyadan da. İnsanların bir kısmı sevdi, bir kısmı sevmedi vesaire, bu konuyu kenara bırakıyorum ama Take-Two'nun böyle bir oyun yapması hoşuma gitmişti. Çünkü hikayeli oyunlar bitiyor geyiği tekrar çıkmaya başladı. Fakat bu durum doğru değil olayını Take-Two resmen ilk ağızdan doğruladı. Diyorlar ki abi Mafya bizim beklediğimizden çok daha iyi sattı. Yani biz bu satışlara bakınca şunu anlıyoruz yani, insanlar demek ki böyle bir tık daha ucuz satılan, normal oyun 70 dolarsa abi Mafya 50 dolara satılıyordu. Hikaye odaklı böyle iyi bir hikaye anlatan oyunlara insanların ilgisi hala daha var. Öte yandan mesela aynı firmanın yayınladığı Borderlands 4 de abi beklenilen satışa ulaşamamış. O da hikayeli oyun kategorisine sokulabilir ama asıl mantık aslında biraz da servis oyunu kafasında olması. Hatta Borderlands 4'ün satışlarının iyi olmamasının da PC'de yaşadığı sorunlara bağlamış ama yapımcıları şey diyor, uzun vadede biz iyi satarız diyorlar. Yine de Take-Two şimdi bu yılki raporlara bakınca şunu diyecek yani, biz Borderlands gibi oyunlara mı yatırım yapmalıyız yoksa Mafya gibi oyunlara mı yatırım yapmalıyız ve cevap orada Mafya
Baba ben var ya şu an yapımcı olsaydım neyi çıkartırdım biliyor musun?
Açık dünya hentai.
Abi yok.
Of, Online.
Var oğlum ben hepsini ben bir tane hentai oyunu indirdim açık dünya.
çok fena.
Önüne geleni geçeni
GTA 7'yi
Abi öyle bir şey
sikiyorsun.
çıkarırdı.
yok bu arada. Yalan söylüyorsun sen.
Var. Yemin ederim sana oyunu atacağım. Sana göstereceğim. Açık dünya hentai oyunu var. Geleni geçene selam verip sikiyorsun. Başka hiçbir şey yok abi. O oyunlar demiyorum. Açık ara ne çıkartacaksın biliyor musun kanka? Süper kahramanlarla alakalı bir tane evren çıkartacaksın. Ama hikayesi sağlam olacak. Mesela ben Superman'in oyununu çıkartmak isterdim.
O var abi, Marvel.
Superman'in oyununu ama sağlam çıkartacağım, böyle bok gibi değil. Superman'in oyununu çıkartacaksın. Batman'in devam serisini çıkartacaksın ama bu sefer bok olmayacak. Bir de ne çıkartacağım biliyor musun?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ben fikirlerimi sizinle paylaşmayacağım bir daha. Devam ediyorum. Ben videoyu izliyorum.
Ya ben merak ediyorum ya.
çıkar gibi duruyor şu anda. Ya buna sevindim çünkü ben Mafya serisinin ölmesini istemiyorum.
Paylaşmayacağım fikirlerimi.
Büyük ihtimalle bu oyunun iyi satması bir Mafya oyunu daha geleceğine işarettir. Mafya'yı bir kenara koyuyorum. Benzer tatta başka oyunlar da görebiliriz. Ya görelim de zaten kardeşim, her oyun o kadar yoğun teknik, açık dünya falan filan kafasına giriyor ki. Bak GTA görüyoruz işte 10 yılda çıkıyor. Yani sevdiğimiz tatlı oyunlara kavuşmamız için 5-6 yıl falan beklememiz gerekiyor. Ama biraz daha kısa sürede biten, daha iyi fiyata satılan oyunları 2 yıl 3 yıl gibi sürede görebiliriz. Ve her şeyde böyle bir devamlı update alacak halde yapmaya gerek yok işte. Mafya oynadık, bitirdik, kenara koyduk, yeter la. Gerçi bunu diyorum da firmaların da şimdi gözünü açan başka bir oyunlar çıktı yani.
Arc Raiders abi. O da tam tersi bir extraction shooter.
Of.
Zaten betasından abi yeni bir hit olacağını belli ediyordu. <laughs> Anladın mı? Buram buram geliyorum ben diyordu. Ne zaman bu oyunun betası çıksa benim sosyal medyam full Arc Raiders oluyor abi.
Ark çok güzel oyun ya gerçekten.
Yok şöyle kaçtık, yok böyle oldu, son saniye oradan oraya atladım, buradan buraya atladım.
Gerçekten Ark gerçekten iyi oyun ya. Harbi söylüyorum, çok fena oyun.
Extraction shooter'ın mantığı da şu abi, alana giriyorsun diğer oyuncularla beraber, tabii NPC'ler de var yani öldürmen gereken robotlar, düşmanlar da var. Hayatta kalıp loot'unu yapıp abi yaptığın loot'la beraber oradan kaçman gerekiyor. Hunt oynadıysanız Crytek'in yaptığı bir başka oyun Extraction Shooter tadında çok benzer bir mantığı var ve şu anda insanlar bayılıyor bu oyuna. Kısa sürede 4 milyon satışı geçmiş, anlık 700 bin oyuncu sayısını görmüş tüm platformlarda. Yani Steam'de 470 bin civarını gördü galiba. Diğerlerinde de işte kalan kısmı görmüş. 700 bin totalde geçmiş. Şimdi insanlar bunu görünce de diyecekler ki ya biz de mi Arc Raiders yapsak kardeşim? <laughs> Ya Allah. Tam diyorum ki ulan mafya sevilmiş satmış güzel
Dispatch oynayacağım canım, oynayacağım. <clears throat> Yakında oynayacağım oyunlar şeyinde var. Oynayacağım, merak etmeyin.
yürüyecekler buradan, Arc Raiders çıkıyor, ben diyor çok para kazandım <laughs> diye.
Hikayeli bir oyun gerekiyor, ben çok uzun zamandır oynamıyorum.
İnsanların hepsinin kafası oraya zınk diye kayıyor.
Şöyle kahvemizi ala ala bir yandan muhabbet sohbet ede de oynayacağımız bir oyun lazım.
Haftanın belki de en önemli haberi Steam Machine duyuruldu.
O da Dispatch abi.
Sadece o da değil abi, gözlük de duyuruldu. Steam Controller da duyuruldu. Steam yine bu donanım işine abanıyor. Biliyorsunuz Steam'in bir el konsolu var, Steam Deck diye çıkan. Ben de çok severek almıştım ama şu an aktif kullanamıyorum derseniz kullanmıyorum. Neden? Çünkü oyunların çoğunda istediğim performansta veremiyor. Bir tık tıkanmaya başladı yani özellikle iyi gözüken oyunlarda. Ama böyle indie bağımsız oynuyorsan abi hala daha çok cazibeli bir cihaz. Şimdi Steam Machine dediğimiz şey de abi Steam'in yapacağı yeni konsol tipi bilgisayar aslında. Çok ufak bir kutu. Bu kutuyu alacaksın, istediğin yere koyacaksın. Ufak tefek özelleştirebiliyorsun. Yani böyle tasarımını tatlı hale getirebiliyorsun. Steam'in vaadi zaten şu, çok kolay taşınabilir bir PC yapıyoruz diyorlar. İçerisinde Steam'in kendi işletim sistemi Steam OS olacak. Fakat istersen abi sen Windows'ta kurabileceksin. Steam Deck'te de benzer bir durum var. İstersen Windows kurabiliyorsun ama Windows kurunca performans ne aşamada olacak onu artık çıktığı zaman göreceğiz. Testlerini yapanlar bu arada PlayStation 5 ve Xbox Series X'ten bir tık daha güçsüz bir cihaz olduğunu söylüyorlar. Ama yine de 4K 60 FPS performans vaat edecekmiş. Artık hangi oyunda nasıl bir performans alacağız göreceğiz. Yayınlanan speklerden ziyade bence önemli olan şey orada şu abi. Oyunlar ne kadar optimize çıkacak? Bak Steam Deck'te de en kritik mevzu oydu. Yani yapımcılar Steam'i ne kadar ciddiye alıp bu konsolun satışlarını ciddiye alıp oraya özel optimize oyun yapacaklar. Valve bunu Steam Deck'te başarmıştı. Yani hakikaten firmaları ikna edip böyle evet bize abi özel optimize oyun yapacaksınız dedirtmişti.
Devil May Cry 5 ya. Devil May Cry 5 amına koyayım. Ne oynanır var ya bunda.
Firmalar da yapmıştı yani. Ve biz o özel optimize oyunları böyle Steam Deck menüsünde yeşil tikle görüyorduk.
Of.
Aynı yeşil tik muhabbeti bu konsol için de geçerli olacak. Siz Steam kütüphanenize girdiğiniz zaman abi bu eğer Steam Machine'den oyun oynayacaksanız bakacaksınız bu oyun Steam Machine'e destekliyor mu desteklemiyor mu diye.
Gider.
Kütüphaneye çıkan yüz binlerce oyun varsa bunların işte belki 2000-3000'i destekleyecek ama bu 2000-3000'i zaten çok beklediğimiz, merak ettiğimiz oyunlar olacak diye düşünüyorum. Yine de uzun vadeli olacak mı? 2-3 yıl sonra abi ben artık nefes alamıyorum, tıkandım, beni değiştirmeniz gerekiyor dedirtecek mi?
<coughs> Aleykümselam ben sana, hoş geldin canım.
Göreceğiz. İki farklı model sunacaklar. Bir 512 GB'lık modeli, biri 2 TB'lık modeli.
İblisler dağlara.
512'lik modelin fiyatının PlayStation 5'ten bir 100-200 dolar daha pahalı olması bekleniyor.
Neden?
700 dolar civarı beklenti var bununla alakalı.
Neden öyle bir şey var peki?
Sonuçta bu tam bir konsol değil, PC tarafı da olduğu için fiyat bir tık daha yüksek olacak gibi geliyor. 2 TB'lık ise 1000 dolara yakın olabileceği söyleniliyor. Yani tabii Türkiye'de resmi satışı olacağını zannetmiyorum.
Ebenin amıymış.
Çünkü Steam Deck'te de olmamıştı. Bunda da öyle bir operasyona girmeyecekler gibi. Bunun yanında Steam Controller olayına da girdiler. Şimdi bunu daha önce yapmışlardı bu arada. Valve'ın bu ilk denemesi değil. Daha önce Alienware'le mi çalıştılar? Birkaç firmayla çalıştılar abi. Steam Machine diye Aynı isimle birkaç farklı böyle konsol PC kırması bir şey çıkarttılar. Ama o zamanlar hiç tutmadı bu. Yani tutmamasının sebebi de market bence piyasa çok hazır değildi buna büyük ihtimalle. Ama şimdi Steam Deck'te aldıkları özgüvenle bir daha deniyorlar. Bir kez kendileri bayağı bildiğin AMD ile çalışıp girecekler. AMD'nin bu arada FSR teknolojisine güveniyorlar. Hani FSR'ın desteğiyle aslında 4K 60 FPS zorlayacaklar. Ama gösterilen kaynaklarda, yani verilen haberlerde şey deniliyor. FSR'ın son teknolojisini de kullanmayacakmış. Ama belki konsol çıktığında durum değişir, bilmiyorum. Yani bu noktada bazı şüpheler var ama Valve
Abi ben yurt dışında yaşayan bir insan olsam harbiden Ömer'in dediği doğru bu arada. 1000 dolar buna vereceğim. 1000 dolara ben PC düzerim ya. Ben buna niye vereyim ki 1000 dolar kanka? Niye vereyim oğlum ben buna 1000 dolar? 1000 dolara çok güzel ekipmanlar dizersin yani. Harbiden sağlam bir tane kasa alırsın ya orada. Niye yani böyle bir şey? Bu keyfi olarak mı gireyim?
boş bir ürün çıkaracağını sanmam. Büyük ihtimalle iyi çalışmışlardır bu işe. Ne zaman çıkaracaklarını da söylemediler.
Abi taşınabilir PC olsun abi.
2026'da
Bu yani ne olacak abi? Nasıl taşınabilir PC? Ben bunu cebime nereye koyacaksın oğlum bunu? Taşınabilir PC. 1000 dolar verdikten sonra küçük bir tane daha PC toparlarsın. Giderim onu cebime koyarım çıkarmaya.
duyuracaklar. Hani ne zaman çıkacak, hangi fiyatla çıkacak artık onu 2026'da göreceğiz. Steam Controller'ı da çok heyecan verici gelmiyor bana ama
1000 dolara giderim laptop alırım amına koyayım yurt dışından harbiden. Black Maze canım benim, hoş geldin aramıza. Merhabalar yavrum. Taşısam harbiden ne olacak bir de kanka? Giderim bambaşka bir şey alırım ya onun yerine. El aterisi falan bir şeyler alırım.
mouse'da bir şeyler yapmak isteyenler için bir gamepad alternatif gibi geliyor yani. Gene çıkarsınlar bakalım. <laughs> Hani bunu niyeyse her 5-6 senede bir ittiriyorlar bize yani. İstemiyoruz lan Steam Controller. İstiyor muyuz? Hayır. Bakın. <laughs> Bir de VR kask gösterdiler ama artık şu VR işinden vazgeçin yani firmalar. Olmuyor işte oğlum. VR'da oyun oynayan insan sayısı çok az. Sizi de beslemiyor. Oyun da yapılmıyor zaten adam akıllı. <laughs> Yani o yüzden VR ile alakalı çok bir yorum yapmayacağım.
Ah onlara bir oyun yapsalar.
Steam Machine tarafı beni heyecanlandırdı biraz. Fakat ben Valve'dan şey bekliyordum.
Bir oyun yapsalar var ya.
Switch gibi böyle Steam'deki özellikle konumlandırıp masa üstüne çevirebilecekleri bir operasyona girerler diye düşünmüştüm. Aslında
Oğlum VR çok eğlenceli de yani insanlar yapmıyor kanka. Gerçekten VR'a oyun yapsalar çok tutacak ama VR'a güzel oyunlar, bir Alyx geldi işte. Half-Life'in çıkarttı. İnanılmaz iyi bir oyundu. Ama getirmiyorlar abi, getirmiyorlar. Oyun getirmiyor adamlar. Çok güzel bir evreni var ama. Yapması da zordur. Abi kesinlikle çok zor da yani içerik yok aynı dediğiniz gibi içinde ama çok eğlenceli abi evreni ya. Gerçekten çok evren.
yaptılar da bunu. Yani Steam'deki isterseniz monitörünüze bağlayıp böyle PC gibi de kullanabiliyorsunuz ama bunun üzerine gitmek yerine ayrı bir cihazla yapmaya karar vermişler.
Eğlenceli abi.
Valla bence Steam'deki direkt böyle bir aletle, özel bir istasyonla daha güçlendirip masaüstü yapabilsek insanların daha çok hoşuna gidebilirdi. Switch kafası düşünün. Ama onun yerine ayrı bir alet yapmışlar. Denesinler bakalım. Açıkçası ben Steam Deck kadar böyle hype'lanacağını çok düşünmüyorum. Yani yine çok konuşulacaktır. Stokları belki ilk günden biter ama uzun vadeli bir şey dönüşür mü? Çok emin değilim ama bakın Xbox'ın da yapmaya çalışacağı şey bu olacak işte. Geçen bahsediyorduk ya PlayStation 5 Xbox videosunda. Xbox da aslında kendini böyle tam konsol gibi kullandırmak istemiyor. Biraz PC konsol arasında kalmak istiyor diye. Aslında Xbox'ın yapacağı şeyin bir örneğini yapıyor şu anda Steam ve daha da erken yapıyor yani. Tabii Steam her yeni teknoloji duyurulduğunda en çok merak edilen konu ne? Oyun konusu. Biliyorsunuz Valve bu tarz teknolojilerinde her zaman ne yapar abi? Half-Life'la beraber satışa sunar. Bak fizik motoru yaptıkları gün Half-Life 2'yi çıkarttılar fizik motorlarını göstermek için. VR kaskı yaptıkları gün Half-Life Alyx'i çıkarttılar VR kasklarının gücünü göstermek için. Şimdi de Steam Machine çıkarttılar. Ne geliyor? Bir Half-Life oyunu daha bence gelecek. Söylentiler o yönde. Zaten bu 3 ay önce de konuşuluyordu. 5 ay önce
Ben Kaç yaşındayım şu an? 27 yaşındayım. Allah kahretmesin, ben Half-Life 3'ü kaç senedir bekliyorum. Abi şu G-Man'in sırrını ben merak ettiğim kadar hiçbir karakterin hikayesini merak etmedim ya. Hala daha abi yıl oldu yani, kurban olayım artık biriniz çıkartsın bir Half-Life 3, bir trailer, bir şeyler yap olsun ya.
Da konuşuluyordu. Herkesin beklentisi yeni bir Half-Life oyunun duyurulması. Bunda da Half-Life 3 mü oldu? Başka bir şey mi oldu? Bilmiyorum ama bir Half-Life oyunu beklentisi var. Sadece merak ettiğim şey şu. Şimdi gösterdikleri PC konsol kırması cihaz çok süper über güçlü bir cihaz değil. Yani orada şov atacak bir oyun mu yapacaklar? Hani bakın bu cihazda biz öyle bir oyun yaptık ki işte bu cihazda bunu oynayın. Yani orada şov
Tryhard'lığa bak. Oynadı oyuna bak. Tryhard oynuyor. Oynadı oyuna bak. Şu oyuna bak. Oyuna bak. Açsana oğlum şurada sağlam grafikli güzel bir tane oyun.
Ay.
Göstersene şu makineyi. Ne yapabiliyor diye. Bunu zaten bunun makine oğlum Mario. Aç lan Mario mantar yesin ya.
Kanka
Açın oğlum.
fakirler Dark Souls oynar bizim gibi böyle LoL oynar ya. Bu adamlar zengin.
atacak bir oyun mu yapacaklar? Hani bakın bu cihazda biz öyle bir oyun yaptık ki
Bu oyunlar oynuyor.
Aç şu oyuna bak ya.
İşte bu cihazda bunu oynayabiliyorsunuz dedirtecek bir şey mi yapacaklar? Yapabilirler bu arada. Bak PlayStation'da bunu yapıyor sonuçta. PlayStation 5 mesela kağıt üzerine baktığın zaman gücü çok yüksek gelmeyebilir ama öyle bir oyun yayınlıyor ki sen diyorsun ki vay be işte bu cihazda bu yapılıyormuş demek ki. Gerçi PlayStation onu yapmadı ha. Çok da yapmadılar. Şimdi düşünüyorum yaptılar mı? <laughs> Öyle bir oyun hani öf burada bu. Death Stranding 2 diyebilirsin belki. Valve da işte bu noktada abi bakın biz bunu yaptık ve bu oynanabiliyor burada demek için bir Half-Life yayınlayabilir. Yapabilir mi? Yapar. Öyle bir oyun yapar ki aklımız çıkar. Bu konsol bunu nasıl oynattırıyor falan diyebiliriz. Sonra başka hiçbir firma öyle bir şey yapamaz. Ve hala en iyi gözüken oyun Valve'ın yaptığı Half-Life olabilir. Çünkü VR kaskında bu durum oldu. Valve öyle bir Half-Life Alyx yayınladı ki abi hala da hiçbir firma onu geçemiyor. <laughs> Yani kask orada duruyor. İsteyen yapabilir ama kimse girmiyor topa yani. Hala en iyi oyun Half-Life Alyx olarak duruyor VR'da. Kendi konsollarında bunu yapacaklar mı göreceğiz.
Çok iyi abi.
Horizon MMO. Bak PlayStation'da bir MMO oyunu duyurdu. O da enteresan. Horizon MMO'su geliyor. PC ve mobile gelecek. Ücretsiz. Çok iyi gözüküyor bence. Yani bedava bir oyun için, free to play bir MMO oyun için görsel kalitesi ciddi anlamda yüksek prodüksiyonlu bir oyun havası veriyor. Hiç MMO heyecanım yok. Horizon dünyasına çok böyle bayılmam ama ona rağmen beni içine çekti be. Eğer MMO meraklısıysanız, Horizon seviyorsanız kesin takip alın abi. PlayStation 5 yıkıyor. Ama PlayStation 5 84.2 milyon adet satmış ya. İnanılmaz bir sayı. Sorsanız çoğu insana ya adam akıllı oyun çıkmadı der ki yani hakikaten de oyun bolluğu açısından bakarsan son 2 yılda gerçi güzel şeyler çıkar diye tahmin ediyorum. GTA bir kere zaten tek başına orayı süpürür. Bir daha biliyorsunuz Naughty Dog'un yaptığı Intergalactic oyunu var. O da çıktığı zaman büyük sükse yapacak ve biz PlayStation 5'i kenara kaldırdığımızda bundan birkaç yıl sonra gene fena değilmiş ya oyun açısından deriz diye düşünüyorum. Ama oyun bolluğu açısından tabii ki de PlayStation 2 döneminde değiliz. PlayStation 3 döneminde bile değiliz şu anda. Yani artık daha az oyun çıkıyor konsollara. Bu sene PlayStation adına en güçlü çıkan markalardan bir tanesi de Ghost of Yotei'ydi. O da kısa sürede bu arada 3.3 milyon satmış yani bayağı iyi bir sayı. Ciddi bir başarı bence. Üstelik bu oyunun bütçesinin de düşük olduğunu hatırlatalım yani. Düşük bir bütçeyle yapılan oyun Sony'nin diğer oyunlarına nazaran. PlayStation 5 ile alakalı şaşırdığım konulardan bir tanesi de şu bu arada. Son 3 ayda PlayStation 5 abi 3.9 milyon adet satmış. Kıyaslama açısından söylüyorum, Nintendo Switch 2 Yeni çıkan bir konsol bak Switch 2. 4,5 milyon satmış biliyor musunuz? Aynı sürede yani. Şimdi tabii ki de Nintendo Switch 2 daha çok satmış. Okey. Ama biri yepyeni bir konsolken biri yani hani ömrünün artık ikinci yarısını geçti ve gidiyor. Kapanışa gidiyor yani. Ona rağmen hemen hemen aynı sayıdalar ya. Hani bu hakikaten PlayStation 5'in gücünü gösteriyor. Elder Scrolls 6 ne zaman çıkacak? Bu sorduğum soru Todd Howard'a sorulmuş. Geçtiğimiz dönem Todd Howard abi direkt Bethesda'nın başındaki isim. Elder Scrolls'ı falan yapan isim. GQ'de bir röportaj vermiş ve röportajda bu konu tabii ki de geçmiş yani. Ve kendisi demiş ki yakın <laughs> zamanda beklemeyin ya. Daha çıkmasına var demiş. Yani hiçbir şey de söylememiş.
Ah iyi.
Elder Scrolls çok uzun zamandır yapıyorduk. Araya böyle farklı bir şeyler yapma ihtiyacı girdi. Starfield'de biz o farklı şeyi verdi yani.
GTA 6'dan dolayı satıyor zaten Kiro ya.
Starfield'la beraber biraz daha böyle hani kafayı rahatlattık, anladın mı?
Neyden satacak başka?
Daha farklı bir noktaya gittik dedi. Ama
Millete dediler yani o PlayStation alacaksan anca onu oynarsın dediler. O oradan gidiyor.
Starfield'la alakalı eleştirileri de gördünüz. Şimdi insanların çoğu abi Elder Scrolls 6'yı böyle aşeriyor yani. Deli gibi aşeriyor. Fakat yakın zamanda gelmeyecek demesi beni bir korkuttu yani. Çünkü Starfield çıkalı kaç zaman oldu abi? Yakın zamanda gelmeyecek acaba neyi kastediyor? Ya Starfield'ın üzerine 5 sene koysan abi 2028 yapıyor. Starfield 2023'te çıktı çünkü. Hadi diyelim 2028 okey, 2029 2029'da gelmesi lazım. Ulan 2029'da çok var ya. Oğlum oha ya. Abi Elder Scrolls 5 çıkalı yani Skyrim'i göreli 14 yıl geçti lan. 14 yıl. Oha, yeni bir Elder Scrolls oyunu oynamak için 20 yıl falan bekliyoruz yani. <laughs> Oğlum bunlar inanılmaz lan. Bak düşününce şu an jeton düştü. Biz Skyrim'den sonra bir şey oynadık mı ya? Oğlum lan Skyrim'den sonra ne yaptı lan Bethesda? Bak panik oluyorum şu anda. Fallout mı yaptılar? Ha, Fallout 4 yaptılar tamam ha. Ulan o kadar sildim ki hafızamda Fallout 4'ü. Oğlum Fallout 4 2015'te çıkmadı. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Doğru hatırlıyormuşum. 2015'te çıkmış Fallout 4. Sonra 2004'ü. Oğlum Fallout
Oğlum yemin ediyorum var ya zurna dürüm zannettim, bebekmiş ya, şimdi fark ettim.
4 2015'te çıkmadı. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya?
Allah çarpsın
Doğru
Sharma Legend.
öyle bir NPC yapmışlar ki ne alaka diyecektim oyunda böyle bir
<laughs>
hatırlıyormuşum.
şey.
2015 çıkmış Fallout 4. Sonra 2018'de Fallout 76 yapmışlar abi. Hadi onu saymıyorum yani. Hani ne kadar bilmiyorum. Gerçi onlar için önemli bir oyun olabilir. 2023'te Starfield çıkmış. Elder Scrolls Oblivion'ın remastered versiyonu var. Onu da saymıyorum.
Korkunç.
Orada Fallout 3'ün de remastered versiyonunun geleceği söyleniyor.
Harbi korkunç.
Umarım gelir. Yani Oblivion bence güzel bir dokunuştu. Fallout 3 de keyifli olacaktır. Hatta New Vegas niye gelmiyor onu da anlamıyorum. New Vegas yani herkesin aşerdiği, bahsettiği gizli cevher, en iyi Fallout oyunu falan, bu yeni jenerasyon Fallout oyunları arasında en iyisi falan dediği bir oyun ki buna ben de kalıbımı basarım. Yani kalıbımı basmayayım, fazla oldu, imzamı atayım. Bunların da remasterlarıyla bunlar ekmeğine bir süre daha bakacaklar abi. Biz hakikaten 2029 en erken söylüyorum. Elder Scrolls 6'ya daha çok var. İnşallah ömrümüz yeter. Ben artık gelmişim 82 yaşına kardeşim. Ben artık yaşlı bir insanım yani. Deyince biz çıkartmayacağız.
Galiba biz şu önümüzdeki birkaç senede abi o gamerlar senesi ne zaman olacak biliyor musun?
Ne zaman olacak? Ay yok.
2027 ya. 2027. 2028. Tam bu civarlarda çok inanılmaz oyunlar göreceğiz de o zamana kadar çok bekleyeceğiz gibi geliyor kanka bana. Biri kafasını logar kapağına mı vurdu?
Masaya vurdu amına koyayım.
O nasıl bir ses amına.
Masaya vurdu.
Sikim kafam falan diyorum şimdi.
Hadi in lan. Açın bakayım şu restoran oyununu da bir oynayalım. İlbey burada mı?
Buradayım.
Aşk adam. Toprak, Akın.
Aşkım bir tanem.
Buradayım.
Buradayım.
Açın oyunlara. Oyunları açın.